Çiğdem Toker, iki bin yirmi beş bütçesi konteynırda. Madem ekonomi politikasını sağda solda anlatırken kemerlerin biraz da deprem harcamalarından dolayı sıkıldığını söyleyip duruyorsunuz, o zaman neden yüz binin üzerinde vatandaş, tahammülü giderek zorlaşan konteynırlarda yaşamaya mahkum ediliyor? Yeni yılınız kutlu olsun. Bütün okurlara sağlıklı, adaletli, yaşama sevincinin çoğalacağı bir yeni yıl diliyorum. iki bin yirmi dört, hayat pahalılığının yaşamayı çok zorlaştırdığı, özellikle gıda ve hizmet enflasyonu kaynaklı olarak geçim sıkıntısının arttığı bir yıl oldu. Geçen bir ay boyunca, ekonomide ağırlıklı olarak asgari ücreti konuştuk. Apar topar bir usulle açıklanan yirmi iki bin yüz dört T L'lik tutar küfür gibiydi. Kelimenin tam anlamıyla haysiyet kırıcı oldu. Cuma günü Aralık ayı enflasyon verisi açıklanıyor. Bu veri de hem emekli hem de kamu sektörü maaş artış oranlarını doğrudan etkileyecek. O nedenle merakla bekleniyor. Bu arada dört kişilik bir ailenin sağlıklı, dengeli beslenebilmesi için yapılması gereken aylık gıda harcaması da belli oldu. Yoksulluk sınırı asgari ücrete yakın dört kişilik bir ailenin aylık gıda harcaması, işçinin eline henüz geçmeyen asgari ücrete yetişti, yirmi bin beş yüz altmış bir virgül altmış beş T L'den yirmi bir bin seksen üç T L yirmi sekiz kuruşa çıktı. Yoksulluk sınırı ise altmış dokuz bin liraya yaklaştı. Yoksulluk sınırı altmış altı bin dokuz yüz yetmiş altı virgül sıfır altı T L idi. Giyim, konut, ulaşım, eğitim, sağlık ve benzeri ihtiyaçlar için yapılması zorunlu diğer aylık harcamalarının toplam tutarı olan yoksulluk sınırı, Türk İş'e göre altmış sekiz bin altı yüz yetmiş beş T L on yedi kuruşa ulaştı. Birleşik Kamu İş Federasyonu'nun yaptığı araştırmaya göre ise açlık sınırı yirmi üç bin iki yüz elli altı, yoksulluk sınırı da yetmiş bir bin kırk sekiz liraya yükseldi. Deprem harcamaları hala çalışanların enflasyona ezdirilmediğini iddia ederek vatandaşla adeta alay eden iktidar, isim vermeden uyguladığı kemer sıkma politikasına gerekçe üretirken, deprem harcamaları başlığını sık kullanıyor. Son olarak Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, birkaç gün önce açıkladı, son iki yılda deprem için iki virgül altı trilyon T L harcadık. Şimdi öyle bir tutar ki bu, iki bin yirmi beş bütçesinin neredeyse altıda biri. Ekonomi yönetimine dair söz söyleme yetkisi olanlar deprem harcamalarına değinirken, bu kadar büyük harcama olmasa, iki yakamız bir araya gelebilirdi, minvalinde konuşuyor. Deprem harcamalarının bütçedeki manevra alanını nasıl daralttığını anlatmaya çalışıyor millete. İyi tamam, depreme çok harcama yaptınız, anladık. O zaman neden Hatay'da on binlerce vatandaş hala konteynırlarda sefalet koşullarında yaşıyor?
Bu sorunun cevabı var mı? Yok. Depremden sadece iki gün sonra beşer onar başlayarak, TOKİ, Çevre Bakanlığı üzerinden yüzlerce ihale yaptınız. Bu ihaleleri yaparken de bir yılda teslim edileceğini bir değil birkaç kez söylediniz. Aradan geçti iki yıl. Hala konutlar bitmiş değil. Madem ekonomi politikasını sağda solda anlatırken kemerlerin biraz da deprem harcamalarından dolayı sıkıldığını söyleyip duruyorsunuz, o zaman neden yüz binin üzerinde vatandaş, tahammülü giderek zorlaşan konteynırlarda yaşamaya mahkum ediliyor? Neden, korozyona uğrayıp çürümeye yüz tutan konteynırlarda ağır sağlık koşulları, su, elektrik kesintilerinde her geçen gün artan bir mağduriyet altında yaşamak zorunda bırakılıyor? Ücret artışlarının enflasyonu arttırdığını söyleyen hiçbir yetki ve sorumluluk sahibinden, bu sorulara verilmiş doğru düzgün cevap duymadık, okumadık. Düştüğünü söylediğiniz enflasyon, rekor seviyeye yükseldiğini açıkladığınız uluslararası rezervlerin, depremzedeliğin üzerine ağırlaştırılmış bir ceza gibi boca edilen konteyner sorunu altında yaşayan yorgun vatandaşlar için bir anlamı yok biliyorsunuz değil mi? Hesap verilmeli. iki bin yirmi beş yılı bütçe kanunu bir Ocak'ta yani bugün yürürlüğe girdi. Ekonomi yönetimi, çalışanları ve emeklileri enflasyona ezdirmesine gerekçe olarak gösterdiği deprem harcamaları konusunda hesap vermelidir. Deprem için yapılan harcamaların kaynakları, hangi kaleme ne kadar harcandığı, ihalelerde belirlenen yaklaşık maliyetlerin kamu kaynaklarında tasarrufla sonuçlanıp sonuçlanmadığını ve Şimşek'in ilan ettiği tasarruf tedbirlerinin sonuçlarını saydam bir şekilde kamuoyuna açıklamalıdır. Her şeyden önce bu, yani hesap verme anayasal ve yasal bir sorumluluğun gereği. Dahası, sadece dışarıya değil, kendi vatandaşına da sorumluluk hisseden, inandırıcılık gibi bir derdi olan ekonomi yönetimi bunu yapmalıdır. Yapmıyorsa, o bütçede on binlerce depremzede vatandaşın temel altyapı hizmetlerinden mahrum kalarak yaşamaya çalıştığı konteynırlardan çıkamamış demektir.